Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurtuluş istiyorsan sen de bir şey yap. Mutlaka senin de yapabileceğin bir şey vardır diyoruz. Sohbetimize başlıyoruz. İnşallah bugün sizlere Rahman Suresini anlatmaya çalışacağız. Rabbim bizlere hüsnü ifade, dinleyen kardeşlerimize hüsnü istifade nasip ve müyesser eylesin diyor, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman. Er-Rahman dünyada mümin kafir ayırmaksızın herkese acıyan, son derece acıyan, son derece nimet veren. Er-Rahman dünyada mümin kafir ayırmaksızın herkese son derece acıyan ve son derece nimet veren Rabbim. Allemel Kur'an. Dini, dünyevi bütün saadetlerimizin kaynağı olan Kur'an'ı bize öğreten. Tekrar ediyorum, dini ve dünyevi işlerimizin bütün saadet kaynağı olan o Kur'an'ı bize öğreten, öğretmiştir. Halakal insan. İnsanı yoktan var eden, kendisinde hiçbir hayırdan barındırma, yokluk, kurtulma yokken, hiçbir şey yokken insanı yoktan var eden, varlığından haberdar eden. Kapıyı istersen şey. Halakal insan, tekrar ediyorum, insanı yoktan var eden, o Mevlam ne varlığından haberdar eden. Kimmiş? Mevlam. İnsanı kim yaratmış? Allah Zülcelal ve Kemal Hazretleri. Allemehül beyan. Ona düzgün şekilde beyan etmeyi öğreten. Ona düzgün şekilde beyan etmeyi, bildirmeyi, konuşmayı öğreten.
Eşşemsü vel kameru bihüsban. Güneşi ve ayı bir hesap üzere yörüngesinde düzgün bir şekilde akıp gitmesini de kim yapmıştır? Yüce Mevlam. Kimin için? Bizim için. Ne yapıyoruz ondan? Faydalanıyoruz. Güneş olmasa ne olur? Kainat donar, mahvoluruz. Ve necmü ve şecerü yescüdan. Ve necmü ve şecerü yescüdan. Ve necmü bitkiler daha ve şecerü ağaçlar. Bitkiler ve ağaçlar ne yapmıştır? Yescüdan. Kendi varlıklarına hizmet ettikleri gibi, yaratılış gayelerine hizmet ettikleri gibi Yaradan Rablerine ne yapmışlardır? Yescüdan. Secde etmektedirler. Bitkiler ve ağaçlar secde etmektedirler. Kime? Yüce Mevla'ya. Ella tedgav fil mizan. Ella tedgav fil mizan. O mizan terazisini Estağfirullah. Ve necmi beşeri yescüdan, tekrar diyorum burayı. Ve semâ erefe'eha ve veda'al mizan. Semayı Mevlam ne yapmıştır? Biz diyor semayı yüksek tuttuk. Es-sema refa yüksek tuttuk. Mizan terazisini yeryüzüne indirdik. İnsanlar rahat etsinler diye. Adalet terazisi neredeymiş? Yerde. Ve sema refa, semayı kaldırdık. Ve veda'al mizan. Mizan terazisini ne yapmış Mevlam? Yere terazi indirdik. Niçin? İnsanlar rahat etsin için. Ella tedgavhül mizan. Orada hakka, hukuka, adalete, ölçüye, tartıya riayet etsinler için. Teraziyi nereye koyduk? Yere. Ve akimül vezne bil gısti ve la tusirül mizan. Ölçüde, tartıda hattı, hukuku aşmayın diye ne yapmıştır? Mizan terazisini yere indirmiştir Mevlam.
Ve akimül vezne bil gısti ve la tusiril mizan. Ölçüde tartıda hakkı hukuku aşmayasız diye terazi diyor Mevlam yere indirdik. Vel arza veze ehalil enam. Yeri de göğe nispetle düşük yarattık. Sema yüksek, vel arza veze ehlenam, yeri de göğe nispetle, semaya nispetle insanlar rahat etsin diye düşük yarattık. Ayaklarının altına tabiri caizse insanoğlunun serdik. Yeri insanların ayağının altına serdik rahat etsinler diye. Semayı yüksek tuttuk, yeri rahat etsinler diye serdik. Fiha fakihatun ve nahlu zâtul ekmam. O yerde o insanların faydalanması için türlü çeşit nimetler, bağlar, bahçeler ne ararsan biz o yeryüzünde yarattık. Onların için, yemeleri içmeleri için ne nimetler, ne nimetler sayamadığımız kadar çok. Fiha fakihatun ve nahlu zatul ekmam. Ne ararsan Mevlam yerden yetiştiriyor. Semadan rahmet, yerden rahmet. Semadan rahmet geliyor, yeryüzündense rahmet. Bütün nebatat nerede bitiyor? Yerde. Semadan ne geliyor? Yağmur. Rahmeti Mevlam. Semadan bütün nebatatı yerden bitiriyor. İha fâkeme ne yaptık? Vel habbü asfi rihan. Daha ne var orada? Vel habbü zülasfi ve rihan. Hoş kokulu bitkileri de yerde yarattık. Vel arzu yeri düşük yarattık ve hoş kokulu bitkileri nerede yarattık? Yeryüzünde yarattık. Arpalar, buğdaylar, hurmalar, üzüm bağı, sayamadığı nimetleri, kokulu bitkileri, bütün nimetleri kimin için yarattım? İnsanoğlu için yarattım. Ey cemaat-i müslümin. Fiha, orada vardır. Fiha fakiyetun zuhatulan. Bütün nimetler mevcut kimin için? Sizin için. Hoş kokulu bitkiler, reyhanlar ne ararsan, ne aklına ne gelirse yerden yarattık. Vel habbü zül asfi ve reyhan. O hoş kokulu bitkileri de yerden yarattık.
Febi eyyi alâ rabbikümâ tükezziban. Ey insanlar ve cinler! Bu kadar nimeti veren Rabbine karşı neden sen kullukta kusur ediyorsun? Vazifeni yapmıyorsun? Ey insanlar ve cinler, fiha febi eyyi alâ rabbikümâ tükezziban. Ey insanlar ve cinler, Rabbinin sana bu kadar cömert davrandığı, bu kadar nimet vermesine karşılık sen neden kusur ediyorsun? Ona karşı ibadette, taatta hata ediyor, yapmıyorsun. Bu nimetleri kim verdi sana? Mevlam ben verdim diyor. Febiyyâ rabbiküm tükezziban. Hala Rabbinizin bu kadar nimetlerini saydıktan sonra inkar mı ediyorsunuz? Benden başka kim var yaratacak bu işe gücü yetecek? Var mı? Var mı bir yaratandan başka yarat? Haşa ve kella. Halakal insana min salsalin kel fakhar. Bakın bakın, insan neden yaratmış Mevlam? Halakal insana min salsalin kel fakhar. Biz insanı pişirilmiş çamurdan yarattık. İnsan denen bir nesne yokken biz onu halakal insana min salsalin kel fakhar. İnsanı pişirilmiş saksı gibi çamurdan ve halakal canne min maricin min nar. Cinleri de ateşten, cinlerin babası canı da ateşten yarattık. Febi eyyi alâ rabbikümâ tükezziban. Ey insanlar ve cinler, hala Rabbinizin nimetlerini inkar mı ediyorsunuz? Ey insanlar ve cinler, hala Rabbinizin nimetlerini inkar mı ediyorsunuz? Daha o Rabbim neler yaratmış, bakın bakın bakın. Rabbül meşrikeyni ve Rabbül mağribeyn. O Rahman iki doğunun da iki batının da Rabbidir. O Rahman iki doğunun ve iki batının da Rabbidir. Febi'eyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Hala Rabbinizin nimetlerini inkar mı ediyorsunuz? Ey insanlar ve cinler? Merecel bahreyne yeltegiyan beynehuma berzahu la yebgiyan.
Biz merecel bahreyne, iki denizi birbirine kattık. Beynehüma berzahülla yebgiyan, kudretten suları karışır ama tadı karışmaz. Birisi tuzludur, birisi tatlıdır. Ama kudretten bir engel vardır Mevlam'dan. Yoksa deniz karışır. Ama biri tuzlu su, biri tatlıdır. Kudretten Mevlam oraya engel koymuş. Orada suyun tadı tuzu birbirine karışmıyor. Birbirine hakkına şey yapmıyorlar. Girmiyorlar. Bak diyor ki merecel bahreyne yeltegiyan, biz iki denizi birbirine kattık. Beynehüma berzahülle, aralarına engel koyduk. Tatları tuzları birbirine karışmıyor. Tatlı deniz tatlı yerde duruyor. Tuzlu deniz tuzlu yerde duruyor. Ama normalde karışıyor görünüşte. Ama kudretten bir Mevlam tarafından orada bir engel var. Tatlı su tuzlu tarafa geçmiyor. Tuzlu su ne yapmıyor? Tatlı tarafa geçmiyor. Bu gücü, bunu kim yapabilir Mevlam'dan başka? Yaradan'dan başka bunu yapacak bir baba yiğit mi var, bir güç mü var? Haşa. Febieyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Hala Rabbinizin nimetlerini ey insanlar ve cinler, hala Rabbinizin bu kadar nimetini inkar mı ediyorsunuz? Yahrucu minhumâ lüllûlü vel mercan. O denizlerde ne varmış? Yahrucu minhumâ lüllûlü vel mercan. O denizlerde inciler, mercanlar çıkar. Siz onlardan faydalanırsınız. Febieyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Ey insanlar ve cinler, Rabbinizin bu kadar nimetini hani inkar mı ediyorsunuz? Bu kadar nimeti kim verebilir Mevla'dan başka? Velehül cevaril münşiati fil bahri kelala. O denizlerde daha ne var? Velehül cevaril münşiati fil bahri. Koca koca o denizlerde dağlar gibi gemileri biz yürütüyoruz. Velehül cevaril fil bahri kelala. Febiyeyyi alâ rabbikümâ tükezziban. O dağlar gibi gemileri o suyun içinde kim yürütüyormuş? Mevlam. Bir taş atsan saniyesinde yerin dibine, denizin dibine geçer ama dağlar gibi gemiler o suyun üstünde akıp gitmektedir. Kim vermiş bu gücü ona? Kimin emriymiş? Mevla'nın. Febiyye alâ ey insanlar ve cinler, Rabbinizin hangi nimetini ki bunu kim yapabilir benden başka diyor Mevla.
Küllümen aleyha fan. Ama bir gün gelecek, her şey fani olacak. Bir gün gelecek, kulmen her şey yok olacak. Kulmen aleyha fan ve yebqa veçhü rabbike zülcelali vel ikram. Celal ve ikram sahibi olan Rabbin, celal ve ikram sahibi olan Rabbin müstesna bir gün gelecek, her şey son olacak. Kulmen aleyha fan ve yebga veçhü rabbike zülcelali vel ikram. Rabbin müstesna, o Rabbin hariç kainatta ne varsa diyor bir gün hepsini yok edecek. Ancak celal ve ikram sahibi olan Rabbin istisna, o hariç her şey yok olacak. Ne zaman o? Mevlam bilir. Kıyamet işte. Kıyamet dediğimiz zaman işte. Her şey ne olacak diyor Mevlam, diyor ki kulmen aleyha fan, her şey fani, Mevla baki. Hani diyoruz ya, hu baki, Allah baki. Ondan başka baki yok. Nedir insan yaratılanlar? Fani. Ama baki kimmiş? Mevla. Febi'eyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Ey insanlar ve cinler, Rabbinizin hangi nimetlerini inkar ediyorsunuz? İstersen burada Rahman Suresini şey yapıp bir iki de şuradaki şeyi kısa anlatayım. Rahman Suresi buraya kadar şey yapalım. Bundan gerisini şeye dönelim. Allah kısmet ederse. İstersen burada şey yapalım, noktalayalım. Bir bakalım yavrum. Sübhane Rabbike. Bugün de inşallah burada sonlandıralım. İnşallah devamını daha getireceğiz. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.